acaba Mahmut Baba? Kızını kaçırıyorlar, kızını. Alo, Mahmut Baba. Ee, ben şu an Yaren'in peşindeyim. O Osman Zevzi kızı kaçırıyor herhalde. Onların peşindeyim şu anda. Ya çık önümden. Çık, çık pardon sana demedim. Sana demedim. O pis külüstürüyle gidiyordu bir baktım yanında Yaren. Ben ben ne bileyim baba nereye gidiyorlar. Tabi tabi takip ediyorum. Mam baba. Bunlar evleniyor herhalde. Araba falan sızdı baya. Nikah salonuna doğru gidiyorlar. Yetiş baba. Yetiş. Ulan serseri. Yaktım ulan şöyle. Dur sen dur. Nikah kıymaya kalkmak neymiş görürsün sen. Yetiştik valla. Ay çok heyecanlıyım. Yetişeceğiz tabii kızım. Ya, bir kere mahallede bir kan lazım olmuştu. O zaman bile ben böyle basmamıştım yani. Maşallah da bir tarafını kaşı ben. Çok kaşıyamıyorum baban sağ olsun. Vay Turan abim benim be. Erkenden gelmiş abime bak be. Gelirim tabii oğlum. Her gün nikah şahidi olmuyoruz. Eyvallah. Tebrik ederim koçum. Merhaba yenge. Merhaba Turan abi nasılsın? İyiyim sağ ol sen? İyiyim ben de. Hayırlı olsun. Sağ ol abi. Buyurun. Hoş geldiniz merhaba değerli konuklar bugün burada her iki değerli genç kardeşimiz için de hayırlı uğurlu olmasını diliyor gençlerimizi kutluyor ve nikah aktine başlıyor adınız soyadınız Yaren Demir adınız soyadınız Osman Caneri birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz yapılan araştırmalar sonunda evlenmenize herhangi bir engel bulunmadığı tarafımızca tespit edilmiş olup bir kez daha misafirler ve şahitler huzurunda sözlü olarak evlenmek istediğinizi beyan ederseniz ben de evlenme hakkınızı gerçekleştireceğim. Yani onun için buradayız zaten amirim. E, amirim mi? Ha, yani şimdi tabii devlet personeli olduğunuzdan dolayı ben hani öyle görünce refleks olarak. Da, oh! Hmm. Dur, nikah kıyasını ondan sonra basacaksın ya. Tamam, o zaman ne diyelim? Memurum diyelim. Nikah memurum diyelim. <laughs> Siz Sayın Yaren Demir, Osman Caneri Bey'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın kendi özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet! <laughs> Tövbe bismillah. Siz Sayın Osman Caneri, sayın ee, şey gerek yok. o faslı geçelim. Ben otomatikman evete bağlayalım onu. Sayın Caneri, benim bunları tam olarak söylemem gerekiyor. Yani prosedür böyle. Ee, o yüzden ben sorunca cevap verin lütfen. Sayın Yaren Demiri, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Şimdi tabii etkiler ve baskılar bizi yıldıramaz. O açıdan evet. Sizler de şahitler olarak birbirleriyle evlenmek istediklerini duydunuz. Şahitlik eder misiniz? Hayır ederiz tabii etmez miyiz? Ben daha acık çocukken onların arasındaki elektriği hissetmiştim zaten. Allah şükür bugünleri de görmek nasip oldu. Durun! O benim kızım. Rıza'm yoktur evlenemez. Allah. Aa, abi evet demiştik hadi gözünü seveyim hemen izin alıyorum şunu. Bir dakika bir dakika bir dakika beyefendi siz ne yapıyorsunuz böyle sakin olun burası bir devlet dairesi. Ne sakin olacağım bey? Senin de kızını zorla kaçırsa var böyle sakin olur musun ha? Ama yapma lütfen. Aa ne oluyor sana Mahmut efendi? İkide bir tüfeği yüklenip böyle geliyorsun. Kimsenin kimseyi kaçırdığı yok. Kızının gönlü var. Ne gönlü hanım be? Ne gönlü? Benim rızam olmadan ya Mahmut abi sen de biliyorsun bunlar seviyor işte birbirlerini. E bırak Osman öpsün elini sen de razı ol. Yok yok. Ben o şartıyla kızımız vermem. Abi gel razı ol. Yakışmıyor sana da böyle sevenleri ayırmadı. Yap bu bir, bir, bir Sen kimsin be? Ne sevmesi? O benim nişanlım. Kardeşim. Sussana sen azıcık. Ay! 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 Hepinizi dava edeceğim hepinizi. Maddi manevi ne varsa tazminat davası açacağım. Aç abi saç. Aç. Biz zaten maneviyat yönünden çok zengin. Bir de sen vur. Hani şimdi arkadaşlar bu üretse sizi odaya alsak ama odalara sığmıyorsunuz maşallah. Bir dahaki sefere komple bütün mahalleyi toplayın gelin. Muhtarlık seçimini de burada yapalım. Bu ne saçmalık ya? Oğlum daha geçen sefer Mahmutla başın belaya girmedi mi senin? Hala kızın peşindesin. Ya sen? Sen kim oluyorsun devlet dairesini? Tüfekle basıyorsun. Neden zor sizden çektiğim? Ya ne yapayım komiserim ya? Ben kızımı bu ses seni mi vereceğim? Ya ben ne yapayım? Güzellikle istiyoruz vermiyor. Ne yaparsanız yapın be. Bana ne? Anlaşın aranızda. Emekliyim kalmış zaten şurada kaç ay. Sizinle mi uğraşacağım ben? İ i̇zin verin. Öpsün kayınbabasının elini çocuk komiserim. Bunlar çocukluktan beri birbirlerini seviyorlar biliyor musun ben? Ne babası be? Mahmut Baba benim kayınpederim. Ha, aslında hazır sizin gibi bir de buradayken bir öne olsanız. Ya yok ya yok. Anlamıyorsunuz mu? Benim sizin gibi bir aileye verecek kızım yok. Bağırma sen. Bağırma sen. Cık, gitmiş tüfekli devlet dairesi basıyor. Barışın barışmayın bana ne? Alacakmış da. Vermezmiş de. Oyalamayın devlet kurumunu. Oğlum. Al şunların ifadesini. Şekerim çıktı. Al halledin. Tamam. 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 Ha, yakında o düşmanını ben de böyle olacağım. Kızım dikkat et küçük küçük kır da kılçık kalmasın ha. Yapıyorum ya işte baba. İyi pilav da yap yanına. Pirinci sattım yapacağım. Anan da güzel yapardı pilavı. Sen de ona çekmişsin. Turşu da çıkar. Kurdun turşumu zaten. Rahmetli yaşasa böyle yapamazdın da. Aha anacığım ya. Duyuyorsun sesimi biliyorum. Başını belaya sokmadın. Bir gün yok Osman. Ay yetti artık. Bak bundan böyle bir şey olursa ben karışmam. Ya tamam ana ya sen de amma söylendin ya. Söyleneceğim tabii. Karakollardan çıkamaz olduk sayende. Ya iyi ya tamam. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Şu kalbimi ben söküp yerinden atayım mı ya? Osman'ım, yani haklı kadın. Bu iş böyle çözülmüyor ablam. Başka bir çare bulmamız lazım. Anne, şeker var mı? Getiriyorum. O Mahmut'un var ya Mahmut'un, yatacak yeri yok yeminle ben sana söyleyeyim. Bana bak, o Hayati denen çocuk da kızın peşini bırakmaz. Bak benden söylemesin. Öyle mi bırakacak ki? İsterse bırakmasın var ya o hayatiye ağız burun dümdüz dalarım. tamam dur ya kulağımın dibinde. Ben sıkıştım hemen kafa göz ağız burun. <laughs>